Herkese merhaba. Üniversite sınavları YKS, işte AYT, TYT, AYT bitti. Sınav puanlar açıklandı. Tercih aşamalarındayız. Bir iki bölüm hakkında konuşmak isterim. Sosyoloji ve Türk Dili ve Edebiyatı hakkında. Öncelikle sosyoloji hakkında, en son mezuniyetim olan sosyoloji hakkında belki yol gösterici olur açısından bir destek materyali hazırlamak istedim. Video hazırlamak istedim. Sosyoloji bölümü. Öncelikle ben gerçi mesleğimin 23'ü 24'ünden sonra okuduğum ve açık öğretimden okuduğum bir alan ama sözel alanlara meraklı olan, sözel alanları tercih eden, okuduğu bölüm ve de başarılı olduğu bölümü sözel olan arkadaşlarımız için ideal bir bölümdür. Ben onun için tercih etmiştim. Sayısala hiç meraklı değilim, başarılı da değilim. Sosyoloji öncelikle neye hitap eder? Hani sıfır olarak mevzuya bakan arkadaşlar için konuşayım. Sosyoloji öncelikle geniş kapsamlı bir bölümdür. Yani derslerimize şöyle bir bakarsak, işte din sosyolojisi, toplum bilimi, insanlık tarihi, antropoloji ve de toplumu anlamaya, tanımaya, işin psikolojik boyutundan tutun da toplumun tarihi, uluslararası siyaset, Türkiye siyaset tarihi ve de mantık, felsefe, etik gibi pek çok alanı barındıran dört dönemden oluşan bir bölüm. Bahsettiğim ders isimleri işte din sosyolojisi gerçi sadece bir dersi kapsamaktaydı yani ders adı altında. Etik öyle, felsefe öyle ama bunların bağlantılı olduğu farklı dersleri de bulabileceğiniz. Toplumu anlamaya, toplumu tanımaya istekli olan bir insan için okunması gereken bir bölüm, okunmasında fayda olabilecek bir bölüm. Şöyle ki ben biraz toplumu anlamaya, toplumun tarihini, geçmişini sadece Türkiye toplumuyla değil de komşu milletlerin ya da dünya siyaset sahnesinde önemli konumu olan devletlerin de dününü, bugününü daha iyi anlamaya dönük kendime bir kazanım sağlamak için ikinci üniversite olarak okudum. İşte 2016-2020 arasında ya da 2017-2021 arasında okudum.
Ve okuduğum için çok mutlu hissediyorum, çok memnunum. Yani biraz siyasete de meraklı bir birey olarak daha bilinçli yorumlar yaptığımı, daha böyle karşılaştırmalı olarak meselelere bakabildiğimi düşünüyorum sosyolojiye başlamadan öncesine göre. Ya bu alanda ikinci üniversite olarak da çok tercih edilesi bir bölüm. Ama ilk olarak hani bizim öğrencilerimiz için söylersem, bir ilk lisans deneyimi olacak arkadaşlarımız için sosyolojiyi bitirmek herkesi yetiştirici olacaktır bir kere. Öncelikle sosyoloji bölümü ne yapar? İşte felsefe grubu öğretmenliği anlamında önemli bir branş. Sosyoloji, felsefe grubu öğretmenliği için sosyoloji mezunlarını istihdam edebilmekte bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığı. Yani KPSS sınavları bekler öğretmenlik için. Okutulabilecek dersler var. Sosyoloji, felsefe, mantık dersleri, yani felsefe grubu dersleri oluyor. İlgili Tebliğler dergisine bakabilirsiniz. Bunun dışında 10 yıl evvel aslında PDR branşına tabii öğretmen olanların alan değişikliği yapma imkanları olmuştu ama günümüzde pek yok. Günümüzde hatta hiç yok bu. Çünkü PDR mezunları bile artık atama bekler durumda olduğu için 10 yıl öncesinden her şey çok farklı. Bekleyenler çok farklı. Onun dışında tabii ki KPSS puanıyla 4 yıllık fakülte mezunlarının yerleşebileceği her alana sosyoloji mezunlarının da yerleşme hakkı var. Özel alanlarda çalışmak için aranan eleman olabilirsiniz ama bu biraz da sizin kendinizi nasıl yetiştirdiğinize bağlı. Belki bazen hangi üniversiteden mezun olduğunuz biraz etiketinizi değiştirebiliyor ama öncelikle kendinizi yetiştirmeniz, kazanımlarınız, yani yabancı dilleriniz, yani işte hangi tür bilgisayar programlarına hakim olduğunuz, hangi tür işte başka danışmanlık ek sertifikalara sahip olduğunuzla alakalı olarak özel şirketlerde de işte halkla ilişkiler, pazarlama, reklamcılık gibi pek çok hani kurumsal firmalarda da bu tarz departmanlarda istihdam edilmeniz, olası kariyer yapmanız mümkün. Yani illa benim gibi memurluk, öğretmenlik değil de daha farklı hayalleriniz varsa bunun için de sosyoloji bölümü müsaittir. Çünkü halkla ilişkiler filan ilave sertifikalarla özellikle buna elverişli bir bölüm olabilir.
İlerleyen videolarda esas lisans mezunum ve öğretmenlik branş alanım olan Türk Dili ve Edebiyatı için de konuşmak isterim. Sağlık alanında videolar üretmeyi düşünüyorum. Kanalım çok izlenme olan, milyonlar izlenen bir kanal ama özgün videolarım çok çok az. Zaten hiç profesyonel işler değil. Desteğiniz olursa en çok sağlıkla ilgili ya da ne bileyim öğretmenliğim alanımla ilgili talep olursa o konularda da videolarımla devam etmeyi düşünüyorum. Öncelikle tercih yapacak öğrencilerime kolaylıklar diliyorum. Destek olacak rehber öğretmen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes istediği bölüme güzellikle yerleşir, çok başarılı olur. Kolaylıklar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.